Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. on Eylül Salı gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Haftaya güzel başlamışsınızdır. Ee, ben her zaman sizin için en iyisinin olmasını diliyorum. Bugün Uluslar Ligi'nde e, sizin için üç tane tahminim var. Bugün bütün tahminlerimi e, üst klasman maçlara ayırdım. Göz önündeki maçlara ayırdım. Bazen alt ligler yoruyor. Siz neden olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Videonun sonunda buna değineceğim. Birbirinden değerli üç tane değerli tahminim var. E, üçünün de geleceğine dair inancım oldukça yüksek. E, ben bugün bu videoyu izleyenlerin gerçekten şanslı olduğunu düşünüyorum. Sözü de fazla uzatmadan o halde tahminlere geçelim. Herkese bol şanslar ve rica ediyorum lütfen videoyu da beğenmeyi unutmayın. E, dün e, beni biraz dinlediğiniz Allah razı olsun. Beğeni sayısında en azından yani iki kat daha fazla bir artış vardı. Sağ olun. E, gönül isterdi ki dün üçte üç yapmak ama nasip olmadı. Fakat bugün bunu telafi edeceğim. İçiniz rahat olsun. Sözüm söz. Ben Alper Forza'ysam bugün üçte üç yapacağım. Bugün bu iddianın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Hiç merak etmeyin. Hadi bakalım tahminlere geçelim. Şimdi İngiltere ile Finlandiya karşılaşıyorlar. Arkadaşlar Uluslar Ligi'nde en kötü, yani en kötü takım hangisi nedir diye seçseler Finlandiya açık ara derim. Ben Finlandiya ile Yunanistan maçını izledim. Ya Finlandiya kadar berbat, şut özürlüsü, pas özürlüsü bir takım yok ya. Ya iki topu insanlar bir araya getiremiyorlar. Bunlar nasıl futbolcu olmuşlar Allah aşkına. Ve bu adamlar bugün İngiltere'nin karşısına çıkıyorlar. Ya bugün siz İngiltere safında ne alırsanız haklısınız. İngiltere iki buçuk gol üstü alın, İngiltere üç buçuk, ne bileyim İngiltere ile dair ne alırsanız haklısınız arkadaşlar. Söyleyeyim. Fakat bugün benim amacım kombineyi kazandırmak. O yüzden ben İngiltere'nin ilk yarıdan Finlandiya'nın içinden geçeceğini düşünüyorum. Ha bir sıfır ha dört sıfır bilemem. Ama ilk yarı kazanacaktır. O yüzden bu maçla alakalı tahminim İngiltere ilk yarı bir, oranda bir nokta kırk beş, değerlendirenlere hayırlı olsun. Günün ikinci tahminindeyiz. Hollanda ile Almanya karşılaşıyorlar. Eğer ben bugün Uluslar Ligi'nde korner tercihinde bulunsaydım herhangi bir maçla alakalı Hollanda ile Almanya'yı tercih ederdim.
Yani sebebi de çok basit. İki takım da kanat oyununu seviyor ve kaliteli oyunculara sahipler. Ya bu maçta sen şut alırsan da gelir, isabetli şut atsan da gelir, korner alsan da gelir gibi. Yani topu ayağında çok akıllı bir şekilde tutup e, kornere sebep verecek çok özel oyuncular var. Zaten bu maçta beklenen mesela korner ortalama on iki nokta altı. İddaa sekiz buçuk kornere de çok güzel bir barem açmış. O yüzden bu maçla alakalı benim tahminim çok net. sekiz buçuk korner üstü, oranda bir nokta elli, değerlendirenlere hayırlı olsun. Ee, günün artık üçüncü tahminindeyiz. Kuzey Makedonya ile Ermenistan karşılaşıyorlar arkadaşlar. Şimdi bu maçın bir buçuk gol üstü bitme ihtimali yüzde seksen beş. Şimdi sadece aralarındaki maçı ben bir baz aldım. on maç yapmışlar. sekize bir buçuk gol üstü bitmiş. Hani üç maçı tamamlamak için garanti bir şey arayanlar için tatminkar bir oranı da var. Hani üç maçı tamamlamak için. O yüzden ben bunu değerli buldum. Yani hem yüzde seksen beşi değerlendirmek istedim. Hem de iki takımın potansiyel olarak gol atma şeyi var. Yani, e, ihtimali yüksek. O yüzden bu maçla alakalı benim tahminim bir buçuk gol üstü oranda bir nokta yirmi beş tamamlayıcı maç olarak koyuyorum. İnşallah bugün üçte üç yaparak da hepinize kazanmasına vesile olacağım. Değerlendirenleri şimdiden hayırlı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Yine videoyu her zamanki gibi sonuna kadar izlediniz. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Adamsınız. Çok sağ olun. Var olun desteğiniz için. Ee, ben öncelikle şöyle sözüme değinmek istiyorum. Ee, YouTube kanalım dört yüz aboneye ulaştı. Artı dört yüz aboneye ulaştık. Ve ben bunu, e, bir aydan biraz daha fazla bir sürede gerçekleştirdim. Sıfırdan bir kanal kurduk. Hobi amaçlı kurdum ama ilginiz alakanız büyüdü. Ee, bugün, e, bir ayın sonunda dört yüz abone, muhtemelen iki ayın sonunda bin aboneye falan ulaşacağımıza inanıyorum. Hızlı büyüyor kanal. İzletiyoruz da kendimizi. Demek ki hani sizler de kendinize bir şeyler katıyorsunuz. Yani üzüntüsüyle, sevinciyle birlikte bir kanal oluşturduk. Bir aile ortamını da yakalayacağız çok yakında inşallah. Bunun da tohumlarını atacağımı göreceksinizdir. Bir abone olduğumuz zaman, e, iki şey yapacağım. Bir, e, videolarımı görüntülü çekeceğim. Beni kameradan göreceksiniz. E, e, diğer bir önemli konu ise canlı yayın da yapacağım. Artı bin aboneye ulaştığımda. O yüzden şu anda hani beni dışarıdan dinleyen, yeni keşfeden insanlar varsa, e, güzel insanlar lütfen takip edin. Yani abone olmak yani bedava gibi bir şey yani. Herhangi bir para falan vermiyorsun. Abone oluyorsun. Eğer denk gelirse, o gün keyfin yerindeyse ya da canın sıkılıyorsa açarsın, bir iddaa tahminlerini dinlersin. O yüzden senin için de iyi olacaktır. Ve videoyu da lütfen beğenmeyi de unutmayın. <clears throat> Şimdi birkaç şey tekrar etmek istiyorum öncelikle. Lütfen beni Twitter'dan takip edin. Orada açıklama kısmında görüyorsunuz. Alper Forza yazar. Ee, Alper Forza'yı Twitter'dan mutlaka takip edin. Ben günlük analiz paylaşıyorum. YouTube kanalımı zaten söyledim. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Şimdi ben size dün videomun sonunda dedim ki Uluslar Ligi'nde eğer bugün kazanmak istiyorsanız lütfen ama lütfen ee, mümkünse V I P grubuma gelmeye çalışın. Ben dün Uluslar Ligi'nde dört tane e, tahminimde başarılı oldum arkadaşlar. E, şimdi ekranda görüyorsunuz işte ne demişim? Norveç Avusturya Ligi'ne karşılıklı gol var demişim. Yani oranı da iki üstü falan, yani temiz geldi. E, şey Slovenya Kazakistan iki oran üstü üç sıfır bitti. O da iki buçuk gol üstü gelmiş. E demişim ki mesela canlıda üç buçuk kart üstü demişiz. Romanya e, Litvanya maçında o da temiz gelmiş. E şeye bakıyorsunuz, Slovenya Kazakistan maçında şut demişiz. O da yani yirmi yedi yirmi sekiz şut olmuş gelmiş. Çok kaliteli tahminler var. Yani siz beni sadece YouTube tahminlerimde ölçmeyin. Mesela dün YouTube'da üç tane tahmin paylaştım. İkisi kazandı. E bir tanesi İngiltere Ligi'nden biliyorsunuz karşılıklı gol var. Biri Türkiye İzlanda maçında İzlanda ilk yarı kaybetmez demiştik. O da geldi. Fakat Norveç Ligi iki sıfır bitti. Ee, Norveç'le alakalı hani bu try late e, çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Yani maçta minimum beklenen gol sayısı arkadaşlar dört beş arasıydı. Anlatabiliyor muyum? Yattığımız maçta bu. Ama futbolda bunlar var. Yani oturup sızlanmayacağız, ağlamayacağız. Fakat tahminlerimin büyük bir yüzdeyle gelmesi. Son sekiz günde tahminlerimin başarı ortalaması burada. Yani tahmin bazında aldığınızda yüzde seksen beş üstü. Bu çok değerlidir. Demek ki biz yani hakikaten analizin hakkını veriyoruz. İnşallah bugün üçte üç yapacağız ve sizi de mutlu edeceğime inanıyorum. Bakın bugün tekrar Uluslar Ligi var. Yine böyle şu ekranda gördüğünüz gibi çok tahmin, yani çok kaliteli tahminlerim yine V I P grubumda olacak. İki tane grubum var. V I P ve Diamond. Diamond'da çok özel ve elit tahminler yapıyorum. V I P'te de genelde canlı, bazen de nadiren de olsa karşı, e, maç önü tahminler veriyorum. O yüzden bu iki grubuma katılmak isteyenler bana Telegram'dan ya da Twitter'dan direkt mesaj yazarak ulaşabilirler. Linkler de açıklama kısmında var. Yani bana ulaşmak da çok kolay. Direkt bana ulaşıyorsun. Yani mesaj attığında merhaba Alper hocam dediğinde karşına çıkıyorum. Ha, illa V I P içinde yazmak zorunda değilsin. Önemli değil yani. Bir merhaba sor. Yani mesela halimi hatırımı sor. Ben de yani konuşayım, seninle muhabbet edeyim. Yani bana yazmak e, ayıp bir şey değil. Yazabilirsin. İçinden geldiğinde maç sorabilirsin. Vaktin varsa cevaplarım yani. Hani aramıza mesafe koymaya gerek yok. O yüzden İlginizi, alakanızı da eksik etmediğiniz için çok çok teşekkür ederim. dört yüz abone, Allah razı olsun her birinizden. Beni dinleyen, izleyen herkesten de çok çok teşekkür ederim. Ya biz bu işin keyfindeyiz. Eyvallah, sağ olun ama tabii ki kazanmak da önemli arkadaşlar. Erkeğiz biz yani. Erkeklerin zevki de bu, keyfi bu. Seviyoruz futbolu. Oynuyoruz. Adamın tüm gün zaten yani evden, dışarıdan, işten başı ağrıyor ya. Yani şimdi şurada iddiada tahminim de gelsin de bir mutlu olsun yani. Bir mutlu olun. Hak ediyorsunuz çünkü. Dünya kadar şeyle uğraştığınızın farkındayım abi. Hepsini biliyorum yani. Adam mutlu olmak istiyor, oynamak istiyor, iki keyif yapmak istiyor yani. O yüzden benim size yani benim misyon olarak sizi hayal kırıklığına uğratmak gibi bir hakkım yok. Ben o hakkı görmüyorum. Belki yani tahmin, üç tahmin paylaşıyorum, ikisi geliyor eyvallah ama yani o gelmeyen tahminde yani beni dört yüz kişi izliyorsa ben dört yüz yani dört yüz kere yanıyorum. Hakikaten yani vicdanen yanıyorum. Kolay değil arkadaşlar. Sorumluluk mevkiinde olup e, insanları etkileyecek pozisyonda olmak ve bazen ister istemez şanssızlığın da karşımıza çıkması iyi bir şey değil. Ben bütün bunların farkındayım. O yüzden benim amacım size kazandırmak. Genel olarak iyi gidiyoruz. Nazar değmesin yani gerçekten şu piyasaya baktığınız zaman tahminlerle alakalı yani hakikaten yani standartın üstünde tahminlerim. Bu konuda e, içiniz rahat olsun. Zaten e, V I P ve Diamond gruplarıma gelenler de bunun aksini düşünmüyorlardır. Benim amacım size kazandırmak. Emin olun ama emin olun ligler başladığında şov kaldığı yerden devam edecek. Hiç affetmeyeceğiz. Özellikle liglerin başlamasını bekliyorum. Buna da çok çok az kaldı. Uluslar Ligi eziyeti de bitiyor. Milli araya da veda diyeceğiz. Tekrar ediyorum, V I P ve Diamond grubumla alakalı mutlaka katılın arkadaşlar. Mutlaka hepinizin faydası için. Zaten her gün kaybediyorsun. E, bari senin kazanmana vesile olacak güzel tahminleri değerlendir. İçinden seç, beğen, al. Hepsini oynamak zorunda değilsin. Ben de yani kahin değilim abi. Ama tahminlerim yüksek yüzdeyle geliyor. Değerlendirmeyi unutma. Hepinizi bekliyorum. Allah emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ben Alper Forza.